Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün arkadaşlar ana hesaptan Kasım 2024 Klan Savaş Ligi'nin 4. günü saldırılarını sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. Videolarımı izliyorsanız eğer dün tekte kalmıştık. Bugün bir üçlük atmamız içten bile değil atacağız. Çünkü köyümü seçtim, taktiğimi yaptım. Nasıl saldıracağımı kafamda kurdum. O şekilde saldıracağız arkadaşlar. Yalnız videoya geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olmayı, şu videoya güzelinden bir like, güzelinden bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sizlerin geri bildirimi bizler için önemli. Her zaman bunu dile getiriyorum zaten. Sizler de bu dile getirmemi karşılıksız bırakmayın. Teşekkür ederim şimdiden. Abi 13'e saldıracağız. Tamam mı? Dur, rakip klanımızı bir tanıtalım sizlere. 13'e saldıracağız, gördünüz zaten. Şimdi Bunker köyünde klanına saldıracağız. Rakip 25 saldırı yapmış, 51 yıldız almış. Biz 19 saldırı yapmışız, 38 yıldız almışız. Biz 13'e saldıracaktık abi, tamam mı? Bu birazcık bizim Kristal 2'deki bizim köyümüz gibi diyebilirim arkadaşlar. Hemen altları gösteriyorum. Altlar bu şekilde saldırı yapıp 2'de kalanlar, tekte kalanlar falanlar, fişmanlar. Şimdi biz gireceğiz abi 13'e temizinden üçleyeceğiz, çıkacağız, yolumuza bakacağız. Üçlü, sırf üçlük atmak için seçtim abi bu köyü. Harbi diyorum, sırf üçlük atmak için seçtim arkadaşlar. Başka türlü üçlük atamıyoruz. Yukarılara zaten saldırıyorlar. Saldırabileceğimiz yerlere saldırıyorlar. 2'de alıyorlar, kalıyorlar veya tek alıyorlar, kalıyorlar. Saldırılmış köye ligde saldırı yapmıyoruz. Saldırılmamış köylere saldırı gerçekleştiriyoruz. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Klana çünkü yıldız lazım. Bu seviyelerde Klan Savaş Ligi'nde klana yıldız lazım. O yüzden bu şekilde bir saldırı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Yine Zeppelin, balon falan, fişman, cart curt, bu binici midir, balon binici midir neyse bu saldırı yapacağız arkadaşlar havadan. Bu aralar bu saldırı yapıyorum. Bu efsane ligde olsun şeyde olsun bayağı bir alıştım. Şimdi birlik bir euro falan fişman cart curt her şey tamamsa saldır dedik gitti. Bu arada tek eksik ekipmanlar arkadaşlar. Kraliçe, Devok, krala da çizmeyle şu toptan, yakan toptan almak istiyorum. Ama maalesef alamıyorum. Yani var da arkadaşlar şey yapamıyorum, hani ekleyemiyorum. Seviyeleri düşük olduğu için o yüzden kalıyor. Şimdi abi şuradan hemen şunu seçeceğim, tamam mı? Şuradan da Zeppelin'i göndereceğim binaya. O şu elime aldım da bir tanecik dondurma. Dondurmayı şurada hemen kullandım abi. İnsin manuel olarak. Şuraya doğru bir adet şey attım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hızlı saydım. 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 1. Tüh, yedik.
İnşallah ölmemişlerdir. Şurada çok az bir şey kalmış. Onlarla da bir şeyler yapmaya çalışacağız. La buradakileri de alasaydınız la. Şimdi abi üst köşeden saldıracağım. Tamam, önden balonlar atıyorum. Balonlar ilkten tanklıyor. Peşinden ejderhalar. Şuradan kiral, şuradan kireliçe, tamam mı? Şuradan hemen dedemiz de peşlerine gönderiyoruz abi. Tam köşeden attık. İnşallah dağılmazlar. Dağılırlarsa sıkıntı. La balonlar ciğerunla yukarı. Hava patlatıcıyı görmedik. Hava patlatıcıya karşı saldık abi, sıkıntı. Olsun, sıkıntı değil. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hava patlatıcı üfleyecek. Bizi geri itecektir. Şimdi abi biraz daha ilerlesinler. Kaya saçarlara doğru şey basmaya çalışacağım. Eğer oraya kadar gücümüz yeterse hemen orada bir özellik gelecektir. Şurada basayım da abi birazcık canları dolsun da biraz kendilerine gelsinler. Monolit kaldı aşağıdan. Monolit'e abi şuradan hemen monolite doğru hemen şeyi gönderdim. Kraliçe la sen nereye yattın la kraliçe? Ey. Şimdi abi bundan ben abi ligde güzel saldırı yapıyorum. 10 numara lig saldırıları geliyor. Burada olmuyor abi. Burada beceremiyorum ya. The Champion is Prime. Ne güzel gidiyor, görüyor musunuz şampiyon? Şimdi abi yukarıda bir XY kaldı. Aşağıda bize hava savunması kaldı. Rakibin kralı kaldı. Kralı alırız. Anka kuşunun gücüyle kralı alma ihtimalimiz çok yüksek ama keşke erkenden alsaydık. Güzel şampiyon özellik gitmedi. Şampiyon özellik şimdi şuralarda bir yerde gitti. Tamamdır abi. Şampiyon özellik gitti. Hızlı bir şekilde oralar alacaktır. Rakibin kralı da alırsak 39 geldi arkadaşlar. Temiz bir üçlük geldi. Biraz zorlandık ama abi yapacak bir şey yok. Ekmeği bile çiğnemeden yemiyor diyelim. Şimdi buraları da üçledik mi abi? Şu temizliği de yaptık mı? 10 saniye süre var. Bakayım şuralarda bakıyorum bir şey yok abi. Var ya çok tedirgin oldum. Time fail'ler var ya beni çok psikopat yaptı. Burayı da üçledik abi. Temizinden klana bir 3 yıldız kazandırdık. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı, videoya like atmayı, ne bileyim bir yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Ne diyeceğimi unuttum ben. Kusura bakmayın şimdi. Beni eğer buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Son olarak kanala abone olmayı, şu videoya bir like atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.